Çocuklar habere bakın habere. Ünlü ses yıldızı Başak Billur Ses ortadan kayboldu. Sevdiği erkekle aşk yuvalarında gizlendikleri söyleniyor.
Allah Allah!
Vay be, zavallı Veysel bu haberi duyunca mahvolacak.
O hıyar da kendi kendine gelin güvey oluyor ha. Allah'ım yarabbim.
Anlı şanlı Başak Billur Ses bir garson parçasına.
Aa, bakın bakın.
Abi, abi, bulduk abi. Yengemiz bir garsonun yanına kaçmış. Adı Veysel, lakabı Garsonlar Kralı abi.
Siz ikiniz getirin. Bir garson ha. Midesiz karı. Ee garsonlar kralı. Sonun geldi.
Merhaba arkadaşlar. Hava güzeldi, bozdu. Yağmur yağacak galiba.
Hemen toz olmazsan kurşun yağacak ahbap.
Yenge, Dilaver abim seni bekliyor.
Ben öyle birini tanımıyorum.
Bırak bu ayakları, sen şarkıcı Başak değil misin?
Bu Başak başka Başak arkadaşlar. Yani Başak'ın Japoncası.
Dalga geçme be!
Dalga
geçmiyor, doğru söylüyor.
Ne oldu kız sana? Eyvah, ayarı bozuldu.
Hadi
defolun gidin.
Defolun gidin dedi, duymadınız mı?
Seni almadan bir yere gitmeyiz.
Hey, ne oluyor? Oynamayın, elinizden kaza çıkabilir.
Oğuz.
Aferin kız. İyi karateciymişsin.
Öyleyimdir.
Öyleyimdir.
Oh be! Nihayet ayarını düzelttik. Ayarlı karı. <laughs>